Organizasyonumuzda beş odak ürünümüz var. Karlı ürünlere yönelip ileride pazar payının genişlemesi muhtemel olan ürünlere odaklanarak kazançlarımızı arttırmak istiyoruz. Sigorta sektöründe dijital dönüşüme öncülük edenleriz.
Birinci nesil Dijiflex'lilerimizle beraber sekiz milyon altı yüz yetmiş beş bin T L'lik bir üretim gerçekleştirmiş. İkinci yılımızda Dijiflex ailemizle birlik içerisinde sadece yılın beşinci ayında bu üretim rakamlarımızı on altı milyon üç yüz seksen üç bin T L'ye yükseltmiş bulunmaktayız.